Şu yazı da
Anam! Sen gittin gideli gözlerimde yaş dinmedi. Bu gece yine efkar kapladı yüreğimi. Mezarına geldim, toprağını öptüm. Toprağın bile mis kokuyordu. Ve sana yüreğimin en hasretli köşesinden bir şarkı yazdım. İyi dinle anam. İyi dinle. Hadi. Bu şarkıyı yazarken duygusal çöküşteyim. Anne sen rahat uyu, ben hep seninleyim. Mezarına geldim ana, bir çiçek getirdim. Toprağını öpüp de hasretimi giderdim. Sol yanımda bir yara, acısı hiç bitmez. Çok özledim anam, bu bayram çekilmez. Sensizlik kor misali, yakar yüreğimi. Her gecenin sabahında gözyaşım dinmez. Eller sen gibi sarmıyor ana, senden sonra her günüm yasta. Toprağa defnederken ben seni, kalbimi de gömdüler o toprağa. Hayattaki tek gerçek aşk var ya, kalbinde saklıymış ana. Neler çektiğimi bir ben bilirim, bir de dört duvarlı yattığım oda. Bak mezarına geldim yine bu gece, uyku tutmadı, uyan anne. Sarıl boynuma, özledim seni, sil gözyaşlarımı ne olur anne. Bilirim sen de özledin beni, saklıyorum son resmini. Rabbime isyan etmiyorum ben, ama bu gidiş çok erkendi. Bu şarkıyı yazıyorum enişten, dinliyor beni binlerce insan. Kıymetini bilsin herkes annenin, onlar ayakları öpülecek insan. Kırmayın, incitmeyin anneleri, onlar cennetin melekleri. Duyarsın bilirim sen sesimi, sen kalbimin sonsuz meleği. Toprağından bir avuç aldım ben, toprağım bile mis kokuyor. Sana yazıyorum en derinden, bu satırlarım herkese ağlatıyor. Anneler bir çiçektir bilirim, sen bir çiçeksin bende solmuyor. Bu şarkı benden sana bir hediye, evladı seni çok özlüyor. Sen, sen canımdan bir parça. Toprağın altında olsan da seni yüreğime ektim ben ana. Asla solmayacaksın. Bilirim, bilirim görürsün beni. Duyarsın sesimi. Ve bilirim ağladığımı gördüğün zaman çok kızarsın bana. Ne yapayım be ana? İçimde bir burukluk, sensizlik yakıyor canımı. Bu şarkımı binlerce insan dinleyecek. Onlara tek sözüm var. Kıymetini bilsin herkes annenin. Onlar bir melektir. Yüce Rabbim hiçbir anayı evladının başından eksik etmesin.